Herkese selam arkadaşlar, ben Metin. Bugün kanalda farklı bir şey deneyeceğiz. Brawl Stars'ı oynarken sizlerle birlikte olacağım. Bugün sahip olduğum favori karakterlerin favori kostümlerini sizinle paylaşırken birkaç açıklamada bulunacağım. Öncelikle neden sesli video paylaşmam gerektiğine geleyim. 10.000 kişilik kocaman bir aile olduk. Artık konuşmamın vakti gelmişti. Bence geç bile kaldım. Sizlere daha çok oyunun gameplay kısmıyla değil de Brawl Stars haberleri, Brawl Stars gizemleri ve hiç yapılmamış Brawl Stars içeriklerini yapmak için geldim. Bildiğiniz üzere ben Supercell resmi içerik üreticisiyim. Sizlere yeni gelecek olan güncellemeler hakkında ön bilgi vermem gerekiyor. Gerek sneak peeklerde gerek güncelleme haberleriyle sizlerle birlikte olacağım. Merak etmeyin, hiçbir ücretsiz şeyleri kaçırmayacaksınız. Şu anda favori karakterlerimin favori kostümlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Videonun süresi çok uzun olmayabilir. Şimdiden kusura bakmayın. İlerleyen videolarda daha uzun süreli videolar atmaya çalışacağım. Bu videoyu çektiğim saatler arasında çift Star Drop etkinliği de geldi. Onu da yapmayı unutmayın. Çok güzel bir etkinlik. İki kat Star Drop veriyor. Dediğim gibi hiç yapılmamış Brawl Stars içeriklerini yapmak için geldim dediğim kısım şuydu. Yarın bomba bir video geliyor. Sanırım Türkiye'de veya dünyada kimse yapmamıştır. 4 hesapla birlikte yapacağım bir video. O videoyu da kaçırmayın derim arkadaşlar. Bu video kısa olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.